Duyguların içine giren bir insan mevcut günahla cenneti kıyas edip cenneti tercih edemez. Yatağından kalkıp sabah namazını kılamaz. İhtiyara mahkum olan kılamaz, mümkün değil. Kalkamaz çünkü hazır, rahat, sıcak. Yatağın içi sıcak. Kalkacak soğuk falan. Bu irade yapar. İhtiyar yapamaz. İhtiyarın özelliği şuydu. E, taş mı ciğer mi? Hayvanlıktır. E, odun mu çiçek mi? Arı. İhtiyardır. İrade değildir. Tilki bu mu şu mu? Tamam. Ondan sonra zaten Deccal'a da şey demiyor. Akıl da demiyor ustad. Zeki ve desas diyor. Yahudilere, tilkilere, hayvanlara. Zeki. Zeki ve desas. Yakılın, takılın, akıl yok. Akıl yok. Aklın başına al de, denilirken bu hitap akla değil. Akıl yok ki başta. Başka bir birime diyor ki aklını başına al denilince akıl yok orada.
Akıllı kaybetmiş.
Kaybetmiş aklı. O bir tabir değil, teşbih değil, tenzih değil yani. Tenzih değil o. Tamam. Evet.
Tesiratla alakalı
Ta tabirleri bildik mi böyle şeyleri böyle oturttuk mu? O zaman düşünce malzememiz oturuyor, daha külli düşünebiliyoruz.
sualdeyiz abi. Neden tesir bulunuyor?
Daha sualde olacağız tabii.
Daha bir atıf var. O küçük bir paragraf onu okuyacağım abi.
Oku.
Bakmıyorlar. Demek Kur'an'dan gelen o sözler ve o nurlar yalnız akli mesaili ima, ilmiye değil, belki kalbi, ruhi, hali, mesaili imaniyedir ve pek yüksek ve kıymetli marifi ilahiye hükmündedir.
Bir de bir de oku bakayım, o çok hoşuma gitti de.
Demek Kur'an'dan gelen o sözler, hani her bir risale,
Nereden okuyorsun? Ha demek ha ha ha.
birinci paragrafın sonu abi.
Ha, ha tamam. Kur'an
Demek Kur'an'dan gelen o sözler ve o nurlar yalnız akli mesaili ilmiye değil.
ya işte burası onun için beni çok etkiledi ya. Sırf Risale-i Nur okurken bu burayı inşa etmiyor.
Evet abi.
Niye? Çünkü eğer Risale-i Nur kaynağı sırf mevcut eşya olsa tamamen kesinlikle akla hitap eder, dimağa hitap eder. Çünkü mevcut kalbe hitap etmiyor.
Ancak bas, basamak oluyor yani abi.
Burada eser, he?
Basamak oluyor ileri geçmek için.
Bahset tabii. Bunun arkasındakileri fark eden kalptir yani. Bu eşeği fark eden akıldır, dimadır.
Zaten basar masnatı görüp basiret sahneyi görmese diyor, çok garip ve çirkin düşer diyor abi.
Evet. Çirkin düşer. Evet. Yani buraya kadar dimadır. Bundan sonra seni öteleri taşıyacak kalptir. Zaten akıl diyor ki benim kanadım yok, uçamam diyor. Buraya kadar akıldır.
Çok, onun için çok ilgimi çekti. Yani sırf Risale-i Nur'daki mevzular sırf hakaiki ilmiye, akliye falan değil yani.
O yüzden tesiratı azimdir abi.
Evet. Te, o püf noktası bu yani. Sırf akıl olsa felsefe gibi bir şey olur. O zaman insan böyle mesela her derste veya ders sonunda veya Kur'an okunurken, Kur'an'da da o, e, namazda mesela Elhamdülillahi Rabbil Alemin böyle tatlı bir hal olması aklı üstü bir muamele gördüğünü gösteriyor. Akıl üstü bir muamele var. Mesela huzur, rahatlık, ferahlık, inşirah, e, bast böyle. Hal, aklı değil. Akılla izah edemezsin. Niye böyle? Niye izah edemezsin? Akıl üstü taşıdı seni. Yani akıl üstü bir muamele görüyorsun. Akıl olsaydı sırf ölçüler olacak, kap olacaktı. Tamam, tak, çak, çıkar. Böyledir
Hasan abi peki alemler bize on sekiz bin alem geliyor ya. Bu da o şekilde alemi çağırmak bir e, vesilesi değil midir bir şekilde?
yani. Evet, zemin olmaktır.
Zemin olmak.
Mesela bu tür, bu tür dersler mesela diyelim ki namaz.
Geliyor.
Namaz yoksa yok. Mesela durdun. Her namaza durana gelmiyor. Ama du, ama her gelene, her gelen namazda veya e, salat-ı daimide olanlara. Salat var, bir de salat-ı daimi var. Allah salat-ı daimiyededir. Biz salattayız. Mesela her kapı kapıyı vuran açılmıyor. Ama kapı kime açılıyorsa vurandır. Mesela Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Akıl üstü bir muamele gördüğünü ne, neyi gösteriyor? Hafif böyle aralıyor kendisi. Böyle bir inşirah başlıyor. Ferahlık başlıyor. Bir huzur başlıyor. Bir tatlılık oluyor böyle. Bu nedir? Akıl değil bu artık. Bu senin doğandan değil. Eğer ondan olsaydı Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. E ne olurdu? E namazda ne oluyor? Demek orada bir şey oluyor. Tamam. Hani akıl dışı bir kaynağın sinyali var yani. Bir cihaz var, aa, sinyal aldı diyorsun, tamam. Aa, sinyal aldı, cep çekti böyle. on sekiz bin alem. Ne yapıyorsun böyle? Hani namaz durmak şudur. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ne, ne diyorsun ya? Tamam anladık, vurdun. Ha, cevap geliyor. İadeyi ziyaret ediyorlar seni. beş yüz altı sözler.
Ak-
Kapıyı vura vura bu sefer onlar da seni sana iade ziyaret ediyorlar. Cevap geliyor.
Akıl levh-i mahfuzda kaldı demiştik ya abi. Demek ki o lezzet aldığımızda levh-i mahfuzun üstüne gidiyor.
Evet kaldı. Tabii canım. Çünkü aklı değil ki nasıl izah edeceksin? Adam adi desem ki alim, alim Elhamdülillahi Rabbil alemin. Mana mertebesini bildiği için zevk aldı. E, benim köylüm, avam, Elhamdülillahi Rabbil alemin mertekler yani. Amana ağlar böyle. Mesela bir tanesini söyleyeyim sana.
Cenazede e, biz dinliyoruz tabii. Cenaze evindeyiz. Ben konuşmacıyım. Birisi kardeş, Sülemci kardeş işte Kur'an okuyor. Ben denk geldim yani. Okuduğu ayet mirasla alakalı bir ayet. E ben anlıyorum da yani. Mirasla alakalı ayet. Sülüsünden bahsediyor. Babaanne nineler ağlıyor. Neyle izah edeceksin?
Fazla alanımızı.
Ha? Malla ne alakası var yani bu ağlamayı? Bana izah et. Benim çok tuhafıma gidiyor. Allah Allah. Mesela e, çocuğun e, şey var ya, çocuğun e, vefatla alakalı böyle ayetler mesela. O on yedinci mektupta da var. O ayetler okunuyor. Ben de çok fena duygulandım yani. Çok acayip bir şey oldu. Ama ayeti biliyorum, on yedinci mektuptaki ayeti koymuş. Allah Allah ya. E, miras hukuku baba ne alıyor? Ama adam da bir asıldı. Bir vücut da yapıyor. Acayip bir şey ya. Hepimiz ya acayip. Böyle ne de ulan eğer mealini okusan tamamen o ruhaniyet gitti. Peki nasıl oluyor bu lezzet? Çünkü diyor ustad bu uslup, ifade Kur'an'ın, yani bu benim gömlek gibi değil. Bu cansızdır. Ben can, canlıyım. Uslup, libas, Kur'an'ın libası diyor. Beşeri libas gibi cansız, hissiz değil. Bir derece hakikatine tam sahip değilse de hakikatini taşıyor. O da Kur'an'ın uslubu, ifadesi, libası diyor. Kendi hakikatine sahip. Hani bunun gibi canlı ve ruhludur.
Onun ikinci şahsiyetinde diyor abi. O haleti. Bak, ubudiyet vaktinde dergâh-ı ilahiye müteveccih olduğum vakit Cenab-ı Hakk'ın ihsanıyla bir şahsiyet veriliyor ki o şahsiyet bazı asarı gösteriyor.
Ya namazda duruyorsun. Şimdi mesela Murat konuşuyor, ders yapıyor. Bir şahsiyet var. Koşturuyor falan şunu. Ama mutfakta gidiyor, yemek yiyor, başka bir şahsiyet. Ama bir de bir şahsiyet veriyor. Er-Rahman allemel Kur'an, halakal insan, allemehul beyan. Allah Allah. Ayrı bir şahsiyet veriliyor sana böyle bir tuhaf yani. Nasıl bir şeyse. Bu akıl üstü olduğu için akılla çözemezsin bunu. Çerçeve yapamazsın.
Abi
İzah et abi ben. Ben, ben an, misal verirken bile lezzet alıyorum yani. Allah kahretsin yalan söylüyorsam. Yani Allah da yemin ettiği için söylüyorum. Ayrı bir zevk alıyorum. Örnek için yapıyorum bunu, tamam mı? Tiyatroculuk yapmıyorum. Ama keyif yapıyorum. Bir ayet söyleyeceğim ama bırakamıyorum. Ona devam et gibi geliyor. Okudum ya, üç, üç tane ayet okudum. Aslında bir tane göstereyim diye yaptım ama bunlar da mı gelmiş? Sen de hoş geldin. Sen ne zaman geldin lan? Seni gördüm ama sen. Ha, neyse.
insanlık mutluluk arıyor abi o zaman. Muhabbet.
Tabii canım. Aa, Aşk, muhabbet arıyor tabii.
Abi şimdi diyor ya abi Mesnevi Nuriye Kapser'in sonunda e, felsefe ilimlerinde muhabbet ziyade olur diyor kalp ve ruhun hastalığı nispetinde.
Oh.
Kalp ve ruh hasta olduğu için böyle bir oradan bir muhabbet alamadığı için akıl kendini felsefeye zorluyor abi o zaman.
Evet. Evet. Ya. Sevemez ki böyle. Sevgi nerede olacak? Karşılıksız sevgi acayip bir şey ya. Allah Allah. Bana dedi, bir tanesi dedim ki yapma, etme. Cemaatsız kalma, tek olma. Yaşayamazsın, nefes alamazsın. Balık de, susuz yaşayamadık. Bana ne dedi biliyor musun? O sende var dedi, bende yok. Ben tek başıma da yaşarım dedi. Hiç unutmuyor. Bir baktım kendime, bir gün, iki gün, üçüncü gün dayanamam ben. Güya köye gidiyorum, tamam mı böyle? Ma, bu şu şey, sureti çözeceğim, mağaraya kapanacağım. Akşam ister istemez iniyor. Onlar da zaten bırakmıyor ama yani mecburi iniyoruz. Mümkün değil. Muhabbet başka bir şey. Arkadaşlar, e, biz bu ağaç canlı mı cansız mı? Şeftali mi armut mu? Nasıl anlarız?
Görerek, doyarak.
Hayır, neticesi.
Meyvesi.
Meyvesi çıkınca.
Ha, çekirdek olarak mı abi?
Meyve çıktıktan sonra şeftali armut der misiniz? Can, yaprak çıktıktan sonra ölü der misiniz? Değil mi? Ha, şimdi biz bir şey yok. Dersteyiz veya namazdayız veya huzurdayız. Bir kitap okuyoruz. Bir hal olmuyor. Hal olmuyor mu Kur'an? Peki ha, o zaman yoktu oldu şimdi. Hangi boyuta girdim ki bu oldu? Bu meyveden bahsediyorum yani. Onun için misali bunu verdim. Yani meyveden kaynağına gidiyor. Bu armutsa canlıdır bu ağaç. Şeftali değildir kesin mi? Ha, ben şimdi huzur alıyorum. E, aklını bilmiyor mesela. Halakal insani min salsalin kel fahar. Bilmez mealini. E niye alıyor? Yani akıl desem akıl lezzet alıyor. Akıl huzur buluyorsa aklı çerçevesi olması lazım. Aklı malzemesi yok ki. Hiçbir şeysi yok. Böyle duruyor. Yani lezzetin, muhabbetin kaynağı akıl olsa aklın malzemesi yok. O zaman madem realite armut vermiş, huzur vermiş, bende huzur var, armut vermiş. O zaman bu ağaç, bu meyve, bu Rahman suresi, meyve, ağaç meyvesi gibi ağacı kuru değildir ve lahutidir. Beşeri düşünüşten bir şey değil. Niye? Meyvesinden biliyorum. Huzur